Kıymetli veliler, sevgili öğrenciler, O F Rehberlik Araştırma Merkezi olarak düzenlediğimiz Proje Okullarıyla Tanışıyoruz başlıklı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben moderatör Ebru İskender. O F Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde psikolojik danışman olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere Sürmene Hasan Tahsin Kırali Anadolu Lisesi'ni tanıtacağız. Konuğumuz Kurum Müdürü Sayın Mustafa Küçükali. Öncelikle hoş geldiniz müdürüm.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz okulumuza.
Çok, çok teşekkür ederiz. Öncelikle kurumumuzu tanımak için size birkaç soru yönelteceğim. İlk soruyla başlıyorum. Kurumunuz hakkında genel olarak bilgi verir misiniz? Sportif faaliyetler, kurslar ve benzeri etkinlikler, fiziki yapı.
Elbette. Okulumuz Sürmene Hasan Tahsin Kırali Anadolu Lisesi ilk defa bin dokuz yüz altmış dört yılında Sürmene Lisesi olarak açıldı.
Hı hı. Hı hı.
Geç, geçmişin birikimini yeni modern binasıyla günümüze taşımış, bölgemizde eğitim klasiği haline gelmiş, e, bir okuldur. Yeni binamızın içerisinde her türlü imkanı bulunduracak şekilde donatıma sahiptir. Donatımında on altı tane derslik var. Sayısal, sözel olmak üzere proje, zümre öğretmenler odaları mevcut. Fizik, kimya, biyoloji laboratuvarlarımız var. Konferans salonu mevcut, spor salonu mevcut. Müzik ve resim dersliğimiz var. Bahçesinde çok amaçlı, kullanılmaya elverişli halı sahamız mevcut. Ayrıca kız ve erkek olmak üzere pansiyonumuz bulunmaktadır.
Hı hı.
Ee, bu şekilde çevremize hizmet etmeye devam ediyoruz.
Ve diğer sorumuza geçiyoruz. Okulumuzdaki eğitim öğretim faaliyetleri ve öğretmen kadronuzdan bahseder misiniz? Diğer okullardan farklı olan bir programınız var mı?
Ee, tabii burada bizim daha çok, e, projelerle öne çıkmaya, e, gayret gösteriyoruz. E, öğrencinin ilgisi ve yeteneğine göre seçtiği seçmeli dersler sonucunda, e, alanlar belirleniyor. İşte sayısal, e, eşit ağırlık, e, sözel, e, yabancı dil.
Hı hı.
Bu alanlarda eğitim alma imkanlarına sahipler. Okulumuzu tercih eden, e, öğrenciler aynı zamanda, e, biz onları en az bir projeye dahil ediyoruz. Böylece onların sosyal yönden olsun, sportif, kültürel ve akademik yönlerini geliştirme, e, imkanı buluyoruz. Bu anlamda onlara rehberlik ve danışmanlık yapabilecek öğretmenleri kadromuza dahil ederek gençlerin gelişimine ve başarılarına katkı sağlıyoruz.
Ve şimdi sırada öğrencilerimizin en çok merak ettiği sorulardan bir tanesi. Bu yılki yüzdelik dilim, puan ve kontenjanınız hakkında bilgi verir misiniz?
Öğrenci yüzdelik dilimlerine baktığımız zaman iki bin yirmi yılında yüzde dört ila yüzde on beş aralığında öğrenci almışken iki bin yirmi bir yılında bu oran yüzde yedi ila yüzde yirmi aralığında oldu. Öyle sanıyorum ki bundan sonra okulumuzun donatımının da tamamlanmış olmasıyla ve okulumuzun da veli olsun, öğrenci olsun tanınmış olmasıyla ki bu çalışmada bu amaca yönelik inşallah okulumuzu daha iyi tanıtmış olacağız ve okulumuzu tanıyan öğrenci ve velilerimiz daha çok, daha üst düzeyde okulumuzu tercih edeceklerdir. Buna inanıyoruz.
Tanıtmaktan, tanımaktan söz etmişken öğrencilerinize yönelik okulumuzda gerçekleştiren sosyal, kültürel ve sportif çalışmalarınız nelerdir müdürüm?
Elbette okulumuz Sürmene Lisesi, Sürmene Anadolu Lisesi, şimdiki adıyla Sürmene Hasan Tahsin Kırali Anadolu Lisesi olarak en önemli önceliğimiz, yönümüz sosyal ve kültürel faaliyetler olmuştur bugüne kadar. Başta Tekne dergimiz var Sürmene Lisesi devamı olarak. Biz bunun on sekizinci sayısını çıkardık. Şu anda yeni sayısını da basım hazır hale getirdik. İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Gençlik Merkezi ile birlikte yürütülen münazara yarışmasına katıldık. Üçüncü olduk ve Trabzon'u bölgede temsil edecek takımlar arasında yer aldık. Sezai Karakoç adına düzenlenen şiir okuma yarışmasında öğrencimiz il ikincisi oldu. Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı arasında birlikte gerçekleştirdikleri tiyatro etkinliğinde e, yarışmasında da e, Konuşamıyorsunuz oyunu ile dördüncü olduk. Üniversitelere yönelik işte tanıtım gezileri planlıyoruz. Önümüzdeki e, aylarda Düzköy Gençlik Kampı'na öğrenci göndereceğiz. Sportif faaliyetlerimiz olarak e, futsal takımımız il birinciliğinde mücadele verdi. Halı sahamızda her e, sınıfın katıldığı sınıflar bazında futsal e, yarışmaları, turnuvası düzenliyoruz. Devam ediyor bunlar. Masa tenisi turnuvası düzenledik. E, bu şekilde çeşitli sportif etkinliklerimiz e, yapılıyor.
Bunların dışında öğrencilerimizin bilimsel ve akademik yönden de kendilerini geliştirmeleri için birçok faaliyet gerçekleştirdik. Trabzon'da muhacirlik, Trabzon'un düşmesi, işgale uğraması konusunda bir sempozyuma öğrencilerimiz önümüzdeki hafta katılacaklar. Sınai, fikri ve mülkiyet hakları alanında marka faydalı model tasarım konusunda marka başvurusunda bulundu okulumuz. TÜBİTAK çalışmaları bu sene kutuplara yönelik olarak öne çıktığı için bu alanda kendi açısından faaliyette olan işte Rize Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Raif Kandemir'i okulumuza davet ettik. Ondan epeyce faydalandık ve birlikte e, proje geliştirmeye de karar verdik. TÜBİTAK e, kutup araştırmaları konusunda üç proje e, yürütüyoruz. E, bunları aktaracak olursam Sami halk masalları üzerinde Sami kültürünün e, incelenmesi. İkinci olarak da Antarktika'ya giden bilim insanlarının Antarktika ile ilgili felsefi sorular, cevaplar üzerinden Antarktika felsefi rehberini oluşturmak. Üçüncü olarak da kutup bilim insanlarının kutuplardaki yaşama konusunda ailelerinin görüşleri. Bu çalışmalarımız devam ediyor. Bunun yanında eTwinning alanında da beş tane proje yürütüyoruz.
Hı hı.
Erasmus alanında da e, uluslararası çalışmamız devam ediyor. Öyle ki Türkiye Ulusal Ajansı tarafından Trabzon İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün koordinesinde İl Konsorsiyumuna okulumuz seçildi.
Hı hı.
E, bu kapsamda Erasmus okul eğitimi akreditasyonu kapsamında dört öğrenci, iki öğretmen ile e, Portekiz'e öğrenci hareketliliği için e, gidilecek. Bununla ilgili her türlü hazırlıklarımızı yaptık, tamamladık.
Röportajımızın başında pansiyonu olduğunu söylediniz okulumuzun. Bu pansiyon hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Evet, e, pansiyonumuz erkek yüz yirmi, kız altmış, toplamda yüz seksen kişiliktir.
Hı hı.
Öğrencilerimiz pansiyonda dört kişilik odalarda barınmaktadırlar.
Hı hı.
An itibariyle yetmiş beş kadar öğrencimiz pansiyonumuzda barınıyor.
Hı hı. Hı hı.
Tüm öğrencileri tercihi durumunda pansiyonumuzda onları barındırma imkanına sahibiz. Bu yönde de bakıldığı zaman avantajlı bir okul durumundayız.
Hı hı.
Pansiyonumuz kız erkek mevcut olduğu için.
Bazı öğrencilerimiz proje okullarının programlarının ağır olduğunu düşünüp tercih etme sürecinde tereddüt edebiliyor. Onlara neler söylemek istersiniz?
E, proje okullarında öğrenci olmak e, zor mu? Gerçekten kolay mı? Yani e, bu tabii öğrenciye göre değişir.
Hı hı.
E, biz okul olarak Anadolu türünde proje okuluyuz. Anadolu Lisesi'nin ders müfredatını, ders programını uyguluyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla istekli, gönüllü öğrenciler bizim okulu tercih ettiklerinde onların ilgi ve yetenekleri yönünde projelere onları dahil ederek öne çıkarmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Katılım söz konusu olduğunda tabii biz bu yıl pandemi sürecinin ardından her bir öğrencinin çok yoğun olarak E, sosyal, kültürel, sportif, bilimsel, akademik e, ve projelere dahil olmasıyla çocukların e, mutlu olduklarını görüyoruz.
Hı
Gerçekten e, onların mutluluğu bizi de e, tabii e, huzurlu e, kılıyor.
hı.
E, bizim de amacımız her bir öğrenciyi mutlaka bir projeye dahil etmek. Onun e, yeteneğine göre, ilgisine göre e, onu geliştirmek, e, işte başarılı hale getirmek.
Hı hı. Hı hı.
E, Bu çalışmalarımız bu yönde devam ediyor.
Okulunuzun akademik başarısı ve öğrencilerinizin üniversiteye yerleşme durumu, yerleştikleri yükseköğretim programları ve gelecekte hangi alanda istihdam olabilecekleri konusunda neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii biz proje okulu olduktan sonra öğrencilerimizin e, mezun olduklarında onların akademik başarılarının e, daha yüksek seviyede gerçekleşeceğine e, inanıyoruz.
Hı hı.
E, ve bunların e, başarılarını da arttırma yönünde e, okulumuzda e, işte destekleme yetiştirme kursları e, başta olmak üzere her sınıf seviyesinde de deneme sınavları yaparak onların işte eğitim, öğretim süreçlerini yakından takip ederek uzman öğretmenlerimiz, rehber öğretmenimiz dönütler vererek eksiklerini giderme yolunda çalışma takip ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu yönden onların mezun olduklarında ilgi ve yetenekleri noktasında iyi üniversitelere kazanıp yerleşeceklerine inanıyoruz.
Teşekkür ederiz. Sayın Müdürüm, programımıza katılım ve katkılarınız için teşekkür eder. Çalışmalarınızda başarılarınızın devamını dileriz.
Çok teşekkür ederim. Bir de aynen katılıyorum.
Değerli izleyenlerimiz, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Soru ve yorumlarınızı bize yazabilirsiniz. İyi günler dileriz.